Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Herkese merhabalar. Bu dersimizde Scratch ile birlikte bir piyano uygulaması yapacağız. Şimdi karşımızda basit bir şekilde çizdiğim piyanomuz var. Arka plan zaten hazır detay. Şimdi biz buradan e, klavyedeki tuşlara göre notaları aş, e, atadık. Örneğin do sesini çıkarabilmemiz için klavyeden A tuşuna basmamız gerekiyor. R sesini çıkarabilmemiz için S tuşuna gibi ekranda da görüyorsunuz zaten. Örneğin tek tek bakalım. A tuşuna basayım şimdi. Re, mi, fa, sol, la, si, do, ince do, kalın do, ince do şeklinde gidiyor gördüğünüz gibi. Örneğin basit bir şekilde mesela gibi basit istediğimiz şarkıları müzik bilgimize göre çalabiliriz. Şimdi e, bunu nasıl yaptık? Baştan sona tekrardan anlatalım. Gördüğünüz gibi tuşları falan kendimiz çizdik. Şimdi varsayılan olan kuklamızı e, bir kaldıralım. Daha sonra kendimiz bir tane kukla çizmemiz gerekiyor. Onun için şu kısımdan, kuklalar kısmından yeni kuklayı çiz butonuna basıyoruz. Şimdi çizeceğimiz bizim vektörel olmayacağı için, yani çizgilerle çizeceğimiz için şuradan çizgisele dönüştür diyoruz. Dönüştürdüğümüzde paletler şurada açılıyor. Şuradan bakın dikdörtgen, dikdörtgeni seçiyoruz. Dik bir şekilde bir dikdörtgen, yani bir tuş ayarlıyoruz kendimize. Şimdi bunun içerisini de şuradaki boya kutusuyla birlikte beyaz yapıyoruz. Şuradan T harfi İngilizce'de text, yazı demek. Tıkladık. Ee, siyah rengi seçelim. Altına da bu tuşun hangi not olacağını yazıyoruz. Örneğin do. Do notası. Şöyle yerleştirelim. Daha sonra klavyeden hangi tuşa basınca bu do notası çalsın? A tuşuna basınca onu da alıp şöyle altına yerleştirelim. Gördüğünüz gibi bir tuşu halletmiş olduk. Şöyle ekranın soluna doğru yerleştirelim. Şimdi geri kalanı çoğaltacağız zaten. E, kodlarını yazalım. E, kodlarını yazmadan önce tabii bunun bir de diğer kılığını, ikinci kılığını oluşturalım. İkinci kılığının içerisindeki renk de e, siyaha yakın olsun. Siyah olmasın. Çünkü siyah olursa kenarlıkları da siyah olduğu için gözükmüyor. Onun için şöyle koyu gri yapalım. Birinci kılığı, ikinci kılığı. Şimdi başlangıçta birinci kılığı olsun. Şimdi biz e, tıklanın, e, tıklanınca değil de hangi e, tuşa basınca olacak? A tuşuna basınca. Onun için olaylar menüsüne geliyoruz. Buradan tuşu basılınca kodunu aldık. Şu an boşluk tuşu basılınca diyor. Biz bunu ne yapacağız?
A tuşu basılınca. A tuşu basılınca ne yapsın? A tuşu basılınca bize bir ses çalsın. Hemen ses kısmına geliyoruz. Buradan notasını vuruş çal diye bir kodumuz var. Aldık bunu. Şimdi buradan teorik bilgiler geliyor. Müzik bilgileri geliyor. Burada bizim do sesimiz, do sesimiz C, yani bunun karşılığı C oluyor. Bu da altmış olması gerekiyor. Yani do sesini elde etmemiz için sayısal değeri altmış. altmış notasını sıfır nokta beş vuruş çal. Buraya ellemiyoruz. Eğer do sesini çalmak istiyorsak bakın şuradan altmışı seçmemiz gerekiyor. Geri kalanlarda da var. Re altmış iki, Mi altmış dört, Fa altmış beş, Sol altmış yedi, La altmış dokuz, Si yetmiş bir, ince do, yüksek do dediğimizde yetmiş iki. Sırasıyla ayarlayacağız bunu. Şimdi A tuşuna basalım. Gördüğünüz gibi çalıyor ama e, size ilk gösterdiğim uygulamadaki gibi kılığa geçmiyor. Onun için tekrardan bu sefer bir daha A tuşuna basıldığında da A tuşuna basıldığında da bu sefer şimdi burada ses işlerini yaptık. Burada da görüntü işlerini yapacağız. A tuşuna basıldığında ikinci kılığa geçsin. Kılık ikiye geçsin. Kaç saniye boyunca dursun? Bu sıfır nokta beş saniye boyunca çaldığı için notayı o zaman biz de sıfır nokta beş saniye boyunca ikinci kılıkta bekleyelim. İkinci kılıkta bekledikten sonra yani biz elimizi notadan kaldırdığımızda da hangi kılığa dönsün? Tekrardan birinci kılığına geri dönsün. Onun için de ne diyoruz? Birinci kılığa tekrardan geri geç diyoruz. Bakalım. Gördüğünüz gibi çalıyormuş gibi efekti vermiş olduk. Şimdi bunları şunu da ismini değiştiriyoruz. Bu ne kuklası olacak? Do kuklası. Geldik, çoğaltalım, kopyasını çıkart dedik. Hemen yanına aldık. Yanına şöyle yerleştirelim. Do'dan sonra Re. Re olsun bu. Re için de buradan hemen e, kılıklarına gelelim. Kılıklarına gelelim. Şunu bir silelim. Şuradan değiştirelim. Bunu ne yapacağız? R yapacağız Do olanı. Yazıyı seçtik. Tekrar buraya geldik. R için de S tuşuna basmamız yeterli olacak. Şunu da bir tane diğer kılığını yapalım. Ne renkti bu? Koyu gri. Hı, tamam. Şimdi bu da başlangıçta birinci kılığından başlasın. Ve bu sefer hangi tuş olacak? S tuşu olacak. S tuşu olacak. Bunda da aynı şekilde. Ama bu sefer hangi notayı çalacak? R. R neymiş? altmış iki. Bakalım.
Gördüğünüz gibi do, re, do, re, A, A'ya basınca do, S'ye basınca Re'yi çalıyor. Geldik. Kopyasını çıkartalım. Kopyasını çıkartalım. Bu sefer do, re, mi. Mi notası olacak değil mi? Bunu da buradan değiştireyim. Mi yapalım. Ya karışmasın diye değiştiriyorum. Yoksa bir şey değişmez de daha anlaşılır olması gerekiyor programlarımızın. Mi. Geldik kılıklarından değiştirelim. Burada bunu ne yapacağız? R yazan yere mi. S yazan yere D harfi. Buna da aynı şekilde. Yani kopyasını az önce de bir yöntem göstermiştim. Bu da yöntem. Burası mi. Bu da neydi? D. Tamam. Şimdi bu da birinci kılıktan başlasın. Bu da e, do, re, mi. Bu sefer mi notasını ayarlayacağız. E yazan altmış dört. Bakalım. Do, do, re. Ha, tuşları ayarlamak değil mi? Ne yapmamız gerekiyordu? D tuşu yapmamız gerekiyor. D tuşu basılınca. Şimdi bunda S tuşu, bunda A tuşu basılınca. Evet, sırasıyla. Tamam. Devamını aynı şekilde getiriyoruz. Hızlı bir şekilde yapıyorum onları. Değiştiriyorum burada. Mi yazan yeri Fa. Kılıklara geliyorum. Buradan Mi yazan yeri Fa. Fa tuşu, Fa notası için F harfini kullanacağız. Evet, kodlarına da gelelim. Hangi tuş basılınca? F tuşu basılınca. F tuşu basılınca. Hmm, notasını değiştirmedik. Fa. Tamam. Güzel. Devamını getiriyorum. Bu da ne olacak? Fa'dan sonra sol. Do, re, mi, fa, sol. Sol notası. Şunu da ayarlayalım. Hangi tuşa basınca? G. G tuşuna basınca. Kılıklarını da ayarlayalım. Sol. Hangi tuş? G tuşu. Güzel. Tamam, bu da oldu. Hmm. Şurada bir sıkıntı var gibi. F altmış beş, G de altmış beş.
Bunu yanlış yap. Fa altmış beş. Hı, altmış yedi yapmamız lazım. Sol altmış yedi. Çoğaltalım. La. La notası. Bunu da buradan kılıklardan değiştirelim. La. Bu da hangi tuşa basınca? H tuşuna basınca. La. H tuşuna basınca. Başlangıçta kılık birden başlasın. La. Okey. Şimdi buradan G'yi değiştiriyoruz. H tuşuna basılınca. Bir de La notası da altmış dokuz olacak. Şöyle bir yerleştirelim. Do, re, mi, fa, sol, la. Tamam. Güzel. Ne kaldı? Si. Do, re, mi, fa, do, re, mi, fa, sol, la, si. Kılıklardan gelelim. La yazan yeri Si. Bu da hangi harf olacak? Sıradaki harf J. Si ve J. Tamam. Başlangıç buradan olsun. Şimdi kodlarına geldik. Dizilerden hangi harfe basınca? J harfine basınca. Bu sefer hangisini? C çalacak. C yetmiş bir. Bakalım. Tamam. Onu da çalıyor. Bunu da kopyasını çıkartalım. Bu sefer bu ne olacak? Bu da ince do. Bir oktav. Şimdi do. Bu da K olsun. Çünkü klavyede A, S, D, F, G, H, J, K aynı sırada peş peşe olduğu için daha rahat bir şekilde çalalım diye o şekilde yaptım. Bilgisayarımızdaki klavyede. Ee, Do, re, mi, fa, sol, la, si. Pardon, buraya niye si yazıyoruz? Do yazacağız. Tamam. Evet, bunu da şeylerini ayarlayalım. Bu sefer yetmiş iki yapıyoruz. Tuşları da K tuşu.
Evet, bakalım. Bir hata yok gibi. Sadece şöyle biraz sağa doğru alırsak. Tabii siz daha güzel bir şekilde tasarlarsınız. Ben sadece mantığını öğretiyorum. Geri kalan sizin çizim yeteneğinize vesaire kalmış. Şimdi bir tane de arka plan ekleyelim şöyle. Ee, bina içinden şunu ekleyelim. Evet. Şimdi çalmaya başlayalım. Evet. E, piyanomuzu da yeniden yapmış olduk. E, umarım zevk almışsınızdır. Umarım eğlenceli geçmiştir. Bu şekilde de e, basit bir piyano uygulaması yapmış olduk. Evde belki e, flütü olmayan ya da herhangi bir müzikal aleti olmayan da bu şekilde kendine e, bir piyano yapabilir. İlla piyano mu olması gerekiyor? Hayır. Buradan e, şunu da göstereyim size. Farklı çalgı da ayarlayabiliyorsunuz. Mesela e, A tuşu basılınca kısmına şöyle bir şey yazalım. Hemen seslere geliyoruz. Bakın çalgıyı bir yap diyor. Bakın çalgıyı bir yap ne demek? Piyano demek. Bunu değiştirdiğimizde mesela elektrono piyano oluyor. Hemen bakın. Bunlar piyano çalarken bu ne oldu? Elektro piyano oldu. Veya buradan flüt yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Hepsini aynı bu çalgıyı on iki yap kodunu koymanız gerekiyor. Ya da bakın değişik değişik klarnet ya da elektro gitar gibi buradan çelik, çelik davul gibi. Buradan e, şunun aynısını diğer bütün tuşlara da koyduğunuzda farklı bir enstrüman halinde de çalabilirsiniz. Olmuş. Hı. Evet. Bu dersimizde bu kadar. Ee, videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Ee, destek için like atmayı da unutmayalım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz bize destek için abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Teşekkürler.